Ve anna minnel muslimun ve minnel kasitun. Evet. Bizden de sizin gibi Müslümanlar da var. Hak'tan dışarıya çıkan, Allah'a iman etmeyi kabul etmeyen, itaati kabul etmeyen gruplar da var. Hak'tan kayanlar da var yani. Evet, nakisin, kasitin, marikin tabirleri vardır diyor. Kasitun, nakisine Hazreti Ayşe'nin Hazreti Ali'ye karşı çıktığı o Cemel vakası dediğimiz vakadaki insanlara nakis dediler. Sıffin vakasında yine Hazreti Ali'ye karşı çıkanlara kasit diye tabir ettiler diyor. Marikun ise havariclere dediler ki onlar zaten dini İslam'dan dışarıya çıkmış olan gruplar idi. Böyle kullanılıyormuş yani. Kasit ama normalde manası neymiş? Hak'tan dışarıya çıkan. Cinler arasında da Kur'an-ı Kerim işittikten sonra İslam'ı kabul etmiş, Resul-i Ekrem'i kabul etmiş, Allah'ın dinini, kurallarını kabul etmişler de var. Aynı insanlar gibi Allah'ın emirlerini, buyruklarını bir kenaraya atıp keyfine göre hareket edip kendine de insanlara da zulmeden bir grupta var. Faman esleme, kim İslam olduysa, kim İslam dinine girdiyse, Allah'ın emirlerini kabul ettiyse, faulaike işte onlar taharrav raşada, taharrav araştırdılar, raşadan hidayeti, ihtidaen azimen ila tariqil hak, hak ve savab olan yola varmayı, ermeyi kastettiler. Uğraşıları odur, gayret edene de Allah verir. Ve emmel kasitun ise Allah'ın hidayet yolundan dışarıya çıkanlar fekânû oldular li cehenneme, cehenneme hataben, odun oldular. Cehenneme yakıt oldular. Yakıt, yakıt. Onları yakacaklar orada yani. Allah'ın dinine itaat etmeyen, kafir olan, nankör olan varlıklar, Allah bunları cehenneme yakıt yapar. Hadsiz, kendini bilmez bir türü insan türedi şimdi. Ne diyor bunlar? Din-i İslam'ı da bilmiyorlar yani. Allah'ın kanunu kuralını da bilmiyorlar. Diyor ki adam çıkıyor. Allah Subhanahu ve Teala, ben Kur'an'a niye diyor inkar etmeye başladım? Niye dinsiz oldum biliyor musunuz? Hristiyan ve Yahudilerin çocukları diyor cehenneme gidecek. Çocukların ne günahı var? Cehennemde yanacak, cehennemde yanacak. Bu bilgiyi sen nereden aldın bir kere? Aldığın bilgi yanlış. İslam'da böyle bir şey yok. Akıl baliğ buluğ çağına ermemiş insana günah yüklemek yok zaten İslam'da.
Böyle saçma sapan bilgiler alıp olur olmaz lakırlar ediyor. Sonra eşcinsel olanın ne günahı varmış? Neden? Çocukken zaten belliymiş o. Bebekle oynarmış. Ondan dolayı bozuk oldu, meydana çıkarmış. Ne diyor İslam buna? Yani çocukken hasta olanı biz hasta olarak mı bırakıyoruz? Çocuklukta 2 yaşında 3 yaşında bir hastalık saptandı çocukta. Ne yapalım? O zaten hasta canım, öyle bırakalım mı diyoruz yani. Hangi mantıkta yürüyor bu insanlar ya? Şeytan ve nefis öyle bir ablukasını almış ki. Yani aynı at arabasının sürücüsü var ya, önüne atları bağlamış, bu tarafa çekiyor, o tarafa, bu tarafa çekiyor, bu tarafa. Aynı bunları da öyle almış. Nefis ve şeytan at arabasının ön tarafındaki at yerine bunları bağlamış. O tarafa diyor, o tarafa, bu tarafa diyor, bu tarafa. Bir hastalık sezildiyse bunun tedavisine gidilmesi lazım. Bu düzeltilmesi lazım. Bir erkek çocuk çocukken kız gibi oyunlarla oynamaması lazım. Bebeklerle oynamaması lazım. Evcilik oynamaması lazım. Oynuyorsa nedir? Sıkıntı var demektir. Anası, babası, başındaki görevlisi kim, sorumlusu kimse Allah ondan sorar ve soracak. Nesin sen? Anne misin, baba mısın? Sorumluluk üzerinde var mı? Hayvandan farkın ne? Hayvan gibi mi bakıyorsun sen de çocuklarına? Bir vakte gelene kadar işte beslemek sadece vazifen, işte gelecek olan bir tehlikeye muhafaza etmek, sonra salmak çayıra. Bu mu senin anne babalığın yani? Anneyim demek ne demek? Babayım demek ne demek? Bunları bir de bilmek lazım yani. Milletin istediğine göre çocuğunu yetiştiren anne değildir. Milletin istediğine göre çocuğunu yetiştiren baba değildir. Bunların hep sorumluluğu var. İslam'a göre yetiştirmek lazım. İslam'a göre hareket etmek lazım. Yoksa herkes hesabını verir. Hastalıklı çocuk yetiştiren de hesabını verecek. Hastalığının farkına varıp da tedavi etmeye uğraşmayan da hesabını verecek. Velhasıl yani birilerinin aklı bozulmuş, fikri bozulmuş, dengesi bozulmuş diye İslam'ın kanunlarını onlara çiğnetecek değildir. Bir deli, bir hastalıklı insan doğruyu kabul etmiyor diye doğrunun doğruluğu kalkacak diye bir şey yok yani. Maalesef bu zamanda insanların çoğunun aklı bulanmış. Aynen neye benziyor biliyor musunuz? Hap kullanan, ilaç kullananlara benziyor. Bakıyorsunuz madde bağımlısı olmuş bir vakit insan ondan kurtulamıyor. Beyin geliyor gidiyor, geliyor gidiyor. Ne yaptığını da bilmiyor. Hayal görüyor çoğu zaman. Halüsinasyon diyorlar şimdi mesela. Hayal görüyor. Ölüyü sağ zannediyor. Sağ olanı ölü zannediyor. Akıl yapısı kaybolmuş gitmiş. Oturuyor, oturdu, karşısında kimse yok. Annesi varmış gibi annesiyle konuşuyor. Akıl yapısı ne olmuş? Kullandığı haplarla, maddelerle beynini zedelemiş. Zedelemiş beynini. Oturduğu yerde ses duyuyor. Halbuki ses falan yok. İşte bugün insanlarımız da dinden uzaklaşmış ya, dengeler bozulmuş, mantıklar çökmüş. Onun için keyfine uyan uymayan konuşuyor. Alıyor eline bir kamerayı.
Ben İslam'dan çıktım canım. Neden? İşte şundan dolayı bundan dolayı. Sen kimsin ki arkadaş? Sen ne yaparsan kendini yapacaksın zaten. Yani Allah buyurmuş Celle Celaluhu. Kimi kullarım var kasıttırlar, Allah'ın dininde yürürler. Kimileri cehenneme odun olurlar. Cehenneme odun olmak istediğin zaman Allah'a bir ziyan mı vereceksin zannediyorsun? Ya da cehennemi doldurabileceğinizi mi zannediyorsunuz yani? Nedir bu pervasız haller, Firavun ve Nemrudi tavırlar? Nedir bunlar ya? فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا. Cehenneme odun olursun yani. Kalkıp çıkıp da hocaların anlattığı, düzeltmeye çalıştığı, yanlıştır dediği, aman ha yapmayın dediği şeyler hocaların bir kârına mı? Hocalar bunu söylüyor da sana memnun ve mutlu mu oluyor yani? Şu şu grup Allah buyurmuş Celle Celaluhu cehenneme gider. Aman ha o tarafa gitmeyin diyor hoca. Yani öyle bir anlatıyorlar ki hoca dersin korku filminin baş aktörü. Bütün ateşe düşenlerle burada bayram ediyormuş gibi bir tavır sergiliyorlar. Ateist yapı, dinsiz yapı, böyle konuşuyorlar. Oo Mevlam, hangi hekim hastanın hastalığıyla memnun ve mutlu olur? Ha, dünya perest hekimler vardır. Belki ne yapıyor şimdi? İlaç veriyorlar. Bütün düzen öyle olmuş. İlaç veriyor, bir tarafı düzeltiyor, bir tarafı bozuyor. Müşteri olarak bakıyor hastasına. Bu tip insanlar da vardır mutlaka. Ama yani Allah'tan korkan bir hekim ne yapar? Hastasına bak şundan yeme, bu sana zarar verir. Bundan yeme, bu sana zarar verir. Bunu yersen dalağını mahvedersin diyor mesela. Bunu yersen ciğerini mahvedersin. Bunu yersen kalbini mahvedersin. Çıkıp bu işte aynen bu dinsiz yapının algısı şöyle. Onu yersen bu olurmuş, onu yersen bu olurmuş. Yok ya, ne suçu var adamın o yemekten yemiyor. Yaklaşım aynı bu yani. Dine yaklaşım aynı böyle. Birisi çıkıp da dese ki doktor diyor ki bana yağlı yemeyecekmişim. Yersem ölürmüşüm. Niye ölüyormuşum yahu? Deyip yağlı yiyip ölse mesela. Buna karşı çıkan insanın ahmaklığı ne kadar ortadaysa Allah'ın kanunları Celle Celaluhu insanın fıtratına en uygun şekli bize gösterir. O fıtrattan dışarı çıkanların dünyası da ahireti de berbat olur. Bunu buyuran onun yaratıcı olan Hallak-ı Kerim Allah'tır Subhanahu ve Teala. Bu emirleri, bu buyrukları, bu düsturu öğreten insanların düsturuna böyle pervasızca karşı çıkan insanlar emin olun hekime karşı çıkandan çok daha beter hale düşerler. Allah muhafaza buyursun. Bu Firavuni, bu Nemrudi hallerin belalarını bulurlar ve yaptıkları kendilerine olur. Onlara kulak verenler de ona göre kulak versin yani. Başına bir bela gelmiyor zannetti. Ne dedi Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimede? Biz bir kavmi helak edeceğimiz zaman ne yaparız? İzin veririz onlara. Onların kudamaları, başları ne yaparlar? Şerde daha fazla aşırı bir şekilde dalarlar. Dalar, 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 dalar. Allah'ın belası artık bütün ipleri, Allah'ın belasının bütün ipleri kopar.
Böyle Allah'ın Subhanahu ve Teala bir nizamı var. Melaike-i kiramın da bir azap meleklerinin bir sınırı var, bir çizgisi var. O çizgiyi geçerene kadar uğraşır kullar, uğraşır kullar. Sonra Allah'ın belası düşer. Nasıl düşer? Depremle düşer, sel ile düşer, yangınla düşer, virüs ile düşer, düşer de düşer. Velhasıl işte seçim bizde yani. Ve emmel kasitun fekânu li cehenneme hataba. Müslüman olanlar var, kasit olanlar var. Haktan, yoldan çıkanlar var. Yoldan çıkanlardan oluyorsan ne olacaksın? Cehenneme odun olacaksın. Evet. Haccacı Zalim diye bir yönetici var daha önce Müslümanların başında. Bu çok rahat bir şekilde insan öldürürmüş. Tabii o zamanın uleması buna direkt de zalim deseler başlarına bela geleceği için, zalim deseler bir şeyde fayda sağlamadığı için bunu biraz kapalı yoldan söyler oldular. Hazreti Said İbni Cübeyr'e onu öldürmeyi murad ettiği zaman Haccac dedi ki benim hakkımda ne diyorsun? Nedir senin benim hakkımdaki düşüncen? Hazreti Said İbni Cübeyr de dedi ki inneke kasitun adilun. Sen kasitsin, adilsin. Kasit, muksit manası var, kasit manası var. Muksit adaletli olan demek, kasit haktan çıkan demek. Adil adaletli manası da var, haktan kayan, kayan manası da var. Şimdi inneke kasitun adilun deyince oradakilerin hepsi o ne güzel bir şey söyledi. Zannettik hepsi Haccac'ı adaletle sıfatlıyor. Haccac tabi bilgi sahibi bir zalim. Hey cahiller dedi. Adam beni helaka uğrayan cahil bir kafir olarak sıfatladı. Farkında değil misiniz? Allah Subhanahu ve Teala adam bana kasit dedi diyor Hazreti Said. Allah Subhanahu ve Teala ayet-i kerimede ve emmel kasitun fekanu li cehenneme hataba diyor. Kasit olanlar cehenneme odun olacaklar. Adil dedi bana ellezine keferu bi rabbihim ya'dilun. Allah'ın dinine kafir olanlar, Rablerine kafir olanlar haktan kayan insanlardır. Velhasıl inneke kasitun adilun demiş Haccacı zalime. Sen haktan çıkmış, adaletten, İslam'dan kaymış bir varlıksın diye söyledi. Hem de onu öldürmeyi kastettiği anda bunu söyledi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem la afdalu cihadin kelimetu hakkin inde imamin cair diye buyururlar. En büyük cihat zalim bir liderin, yöneticinin önünde hakkı söyleyebilmektir. Bunu yapmış Hazreti Said İbni Cübeyr. Netice kasit haktan çıkan demektir. Adaletten çıkan, İslam dinini uygulamayan, hidayette yürümeyen demektir. Ve o insanlar cehenneme odun olurlar. Allah muhafaza buyursun.